Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet, işlerim bir türlü rast gitmiyor, işlerim yolunda değil diyen kardeşlerimiz maalesef çoğunlukta. O kardeşlerimiz için hazırlamış olduğumuz en etkili dualardan bir tanesini paylaşıyorum. Evet dostlar, kilitli işlerin açılması ve işlerin rast gitmesi için dua. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinin anlattığı hadislerde onun Hazreti Fatıma'ya işlerinin yolunda gitmesi için bir dua söylediği, eğer bu duayı okursa Allah'ın onun duasını geri çevirmeyeceği anlatılıyor. Peygamber Efendimizin kızına tavsiye ettiği işlerin yolunda gitmesi için dua şöyle arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu Ya Gayyum bi rahmetike estağisu fe eslih lişani kullehu ve la tekilni ila nefsi terfate ayni anlamına gelecek olursak, ey hay ve kayyum olan Allah'ım, ancak senin rahmetine sığınırım. Benim bütün işlerimi düzelt ve beni göz açıp kapayıncaya kadar da olsa asla nefsime bırakma. Evet dostlar, gün içerisinde arkadaşlar tekli sayılar olmak kaydıyla yani 3, 5, 7, 9, 11 veya 21 defa okuyabilirsiniz. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.